Meşhur seyyah Evliya Çelebi'nin bin altı yüz on birde İstanbul'da dünyaya geldiği tahmin edilir. Ömrünün elli birini gezmeye adamış seyyahın Seyahatname adlı eseri, bugün dahi yararlanılan bir kaynak niteliği taşır. Yalnızca Türkiye değil, dünyada pek çok bölgenin birkaç yüzyıl öncesine dayanan geçmişi, fiziki, siyasi, ekonomik özellikleri, yeme içme, giyinme kültürleri ve gelenekleri, bölgede değerli görülen ev, cami, han, hamam, saray, kilise, kale gibi yapıların özellikleri, hatta o bölgede hangi ürünün meşhur olduğu dahi seyahatnamede bulunabilir. Evliya Çelebi'nin gezileri bin altı yüz otuz beş yılında İstanbul'la başlar. Bursa, İzmit, Trabzon, Kırım, Azerbaycan, Gürcistan, Şam, Rumeli ve Avrupa ülkelerinin dahil olduğu pek çok şehir ve ülkeye gider. bin altı yüz yetmiş birde ise hac yolculuğuna çıkar. Seyyah-ı Alem eserinde kendini dünya gezgini, insanların dostu, riyasız evliya diye tanımlar. Türkçeyi düzgün ve etkili kullanan Evliya Çelebi'nin Arapça, Farsça, Rumca, Latince ve İtalyanca bildiği tahmin edilmektedir. Kuyumculuk, hattatlık, musiki şinaslık, ressamlık ve hafızlık da yapmıştır. Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Örgütü iki bin on biri Evliya Çelebi Yılı ilan etmiştir. Bu yılda P T T de seyyahın dört yüzüncü doğum günü anısına pullar bastırmıştır.